Herkese merhabalar değerli dostlar. Bu hisseler çok zarar edecek serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Geçtiğimiz iki bölümde teknik analize göre grafiğini beğenmediğim, aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşebilme ihtimalinin yüksek olduğu hisseleri değerlendirmiştik. Bu bölümde de kalan diğer hisseleri değerlendireceğiz ve böylece en azından sizlere bundan sonraki süreçte hangi grafiklerde işlem yapmanız, hangi grafiklerde işlem yapmamanız gerektiğini en azından kendi açımdan sizlere göstermiş olacağım. Tabii ki bunlar teknik analizdir. Haber gelebilir, alımlar artabilir. Bu ayrı bir şey ama sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Teknik analize göre normal şartlarda aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseleri elimden geldiğince burada yatırım tavsiyesi vermeden paylaşmaya çalıştım değerli dostlar. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Çünkü geçen videoda da bahsettiğim gibi kanalımız YouTuber'ların gerisinde kaldı. Sizlerin desteğiyle bu durumu da atlatabiliriz. Sizlerin desteği bu anlamda çok önemli. Bu analizlerin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka kanala abone olun ve videoları beğenip paylaşmayı da unutmayın değerli dostlar. Şimdi gelin bakalım önümüzdeki günlerde teknik analize göre aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşeceğini düşündüğüm, bundan sonraki süreçte yatırımcısına zarar ettireceğini öngördüğüm hisseler hangi hisselermiş? Üçüncü bölümde devam edelim. Değerli dostlar, BIST yüzün haftalık grafiğine göre şu anda fiyat dokuz bin yedi yüzlerden fiyatlanmakta. Genel görüntünün pozitif olduğunu geçtiğimiz analizlerde söylemiştim. Ben günlükte aynı şekilde bundan sonraki süreçte boğa grafiğinin olduğunu ve yükselişin devam edeceğini, önümüzdeki ilk direnç seviyesinin dokuz bin dokuz yüzler olduğunu söylemiştim. Bundan sonraki süreçte de yine aynı beklentimi devam ettirerek borsada işlem yapmaya devam ediyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi teknik analiz yorumumdur değerli dostlar. dokuz bin dokuz yüzlerde hacimli geçilirse ardından on bin yedi yüzlere doğru bir fiyat hareketliliği başlayacaktır. Genel görüntünün ben endekste olumsuz olmadığını, pozitif olduğunu söyleyebilirim. Pozitif olduğumuz bu piyasalarda boşu boşuna yanlış hisselerde konumlanıp sermayemizi eritmemize gerek kalmasın diye elimden geldiğince sizlere bu analizleri yapmaya çalışıyorum. Desteğinizi mutlaka gösterin değerli dostlar. Aksi takdirde dediğim gibi YouTuber'ların gerisinde kalmak zorunda olacağız. Sonuç olarak endekste genel görüntünün pozitif olduğunu ve yükseliş trendinin devam edeceğini düşündüğümü bir kez daha sizlere hatırlatmakta fayda görüyorum. dokuz bin dokuz yüzler önemli direnç seviyemiz olacak. Hacimli geçilirse on bin T L hedefimizin de var olduğunu sizlere buradan tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum.
Teknik analize göre aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşeceğini düşündüğüm hisseler hangi hisselermiş? Birlikte değerlendirelim. Eczacıbaşı Yatırım Holding'in grafiğine baktığımızda geçtiğimiz aylarda güzel bir yükseliş performansı göstermiş. Zirve noktası olarak yüz seksen üçü görmüş. Daha sonra düşüş trendine girmiş. Ardından yine güzel bir yükselişle fiyatını üç yüz elli T L'ye kadar ulaştırmış. Daha sonraki süreçte destek seviyesi olan üç yüz on üç T L'nin üstünde tutunamadığını görüyoruz. Ciddi bir şekilde hacimli satışların olduğunu görüyoruz. üç yüz on üçün üstünde tutunamamış olması bundan sonraki süreçte yükselişinde üç yüz on üç T L'nin önemli direnç seviyesi olacağını gösteriyor bizlere değerli dostlar. Haftalık grafiğe baktığımızda genel görüntünün tabii ki negatif olduğunu, hacimli satışların gelmeye devam ettiğini sizlere söyleyebilirim. İkinci destek seviyemiz olan iki yüz otuz iki T L'nin de üstünde tutunamamış olması Eczacıbaşı Yatırım Holding'de bundan sonraki süreçte aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşme ihtimalinin yüksek olduğunu bizlere hatırlatır. Olası bir aşağı yönlü fiyat hareketliliğinde de yüz seksen üç T L'ler ilk destek seviyesi olacak. Bu da yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir zararı bize ifade eder. Eğer yüz seksen üç T L'de tutunamaz ise fiyatın yönü yüz elli iki T L'ye kadar inebilir ve bu da yüzde otuz üçlük bir zararı bizlere gösterir değerli dostlar. Eczacıbaşı Yatırım Holding geçtiğimiz aylarda güzel kar etmiş, daha sonra ciddi kar alımları başlanmış hisselerden birisi. Bu nedenle değerli dostlar, Eczacıbaşı Yatırım Holding'de haftalık satış teyidinin de geldiğini görüyoruz. İşlem yaparken mutlaka dikkatli olmanızı ve buradaki iki yüz otuz iki ilk direncimiz önemli olacak. Burayı takip etmenizi, ardından aşağı yönlü fiyat hareketliliğinde de yüz seksen üç T L desteğini mutlaka takip etmemiz gerektiğini bu grafik bizlere söylemekte. Tabii ki bu bir teknik analizdir. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu analizleri izlerken değerli dostlar, al sat tut tavsiyesi olarak değil de hisselerin teknik görünümünün, genel durumunun satıcılı mı ilerlediğini, alıcılı mı ilerlediğini gösteren verilerle burada yorumları yaptığımızı hatırlamanız gerekir değerli dostlar. Eczacıbaşı Yatırım Holding yatırımcısına zarar ettireceğini düşündüğüm, önümüzdeki günlerde aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşeceğini öngördüğüm hisselerden birisi olarak listemize girmiş durumda. Diğer hissemiz değerli dostlar, Invest Holding'e baktığımızda geçtiğimiz yıllarda güzel bir getirisi olmuş. iki bin yirmi ikide yirmi dokuz T L'den piyasaya açılmış, ardından zirve noktası olarak dört yüz otuz yedi T L'ye kadar ulaşmış. Daha sonraki süreçte hacimli satışların devam ettiğini görüyoruz. Burada destek seviyesi olarak üç yüz on yedi T L'ler var. üç yüz on yedi T L'lerin çalışmama ihtimali yüksek gibi durmakta. İlk destek seviyemiz iki yüz doksan yediler, çalışmaz ise iki yüz otuz iki T L'lere kadar fiyatın yönü hareket edebilir değerli dostlar. Bu da yaklaşık olarak yüzde yirmi yedilik bir zararı daha bizlere ifade eder. Aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Invest Holding'in de grafiğini ekleyebiliriz. Genel görüntüsünün satıcı ilerlediğini, geçtiğimiz haftalarda yüksek hacimli satışların geldiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreçte fiyatın aşağı yönlü olacağını düşünüyorum. üç yüz on yediler önemli destek seviyesidir, ilk destek seviyesidir. Tutunamaz ise iki yüz doksan yedi T L desteğimiz olacak. Ardından fiyatın yönü iki yüz otuz iki T L'ye kadar ulaşacaktır. Bu da dediğim gibi değerli dostlar yaklaşık olarak yüzde yirmi yedilik bir zararı bizlere ifade eder.
Diğer hissemiz Casa iki bin on dokuz yılında beş T L fiyatını yaklaşık olarak iki yüz kırk T L'ye kadar ulaştırmış. İnanılmaz bir rakam. Ardından ciddi bir hacimli satış gelmiş. Fiyatın yönü aşağı doğru evrilmiş. Yine yükseliş trendinin üstünde kalmaya başarmış. Ardından bir yükseliş daha gelmiş. Daha sonra yine ciddi hacim satışla yoluna devam etmiş gibi duruyor. Casa'nın teknik grafiğine baktığımızda değerli dostlar şu anda fiyatın doksan beş T L'lerden fiyatlandığını görüyoruz. doksan altı T L destek seviyesiydi ki tutunamamış üstünde. Aylık grafikte ciddi hacimli satışların olmaya devam edeceğinin bir sinyali var. Genel görüntünün negatif olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Casa da yerini almış oldu değerli dostlar. Çünkü Casa'nın grafiği her an ciddi satışların gelebileceği bir grafik gibi görünüm göstermekte. Ama dediğim gibi değerli dostlar bu bir teknik analizdir, yatırım tavsiyesi değildir. Aylık grafikte Casa'da düşüş trend başlangıç teyidi var. Haftalık grafiğe baktığımızda aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşmeye başladığını görüyoruz. Aşağı yönlü fiyat hareketliğinde Casa'da satışlar devam ederse ilk destek seviyemiz altmış dört T L'ler olacaktır. Bu da yüzde otuz birlik bir zararı ifade eder. Eğer altmış dört T L desteği çalışmaz ise Casa'nın fiyatı sekiz T L'ye kadar inebilir. Bu da Casa yatırımcısı için yüzde doksana varan bir zararı yatırımcılarına taahhüt eder gibi durmakta değerli dostlar. Bahsettiğim gibi buradaki yorumlar teknik analizdir. Genel görüntüsünü beğenmediğim, grafiğini beğenmediğim hisseler arasında Casa'yı da eklemiş olduk değerli dostlar. Casa yatırımcıların kendilerini koruması gereken hisseler arasında yer aldı. Bu hisseler zarar edecek serisinin diğer hissesi Kontrolmatik Teknoloji'dir değerli dostlar. Şimdi bakın, Kontrolmatik Teknoloji geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz yıllarda yatırımcılarına güzel kar ettirmiş hisselerden birisidir. Aramızda kalsın ama ben de çok faydalandım. Güzel bir yükseliş trendi gösterdi. Daha sonra kar alımları geldi. Ardından yine bir yükseliş trendi gösterdi. Aslında Kontrolmatik güzel fiyatlanmış şirketlerden birisi konumuna geldi. Biliyorsunuz ki değerli dostlar, yükselişler sonsuza kadar devam etmez. Aynı şekilde düşüşlerin devam etmediği gibi. Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla Kontrolmatik'te aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin başlama ihtimali yüksek. Sebebi de destek seviyemiz olan iki yüz kırk beş T L'lerin üstünde tutunamamış olmasıdır değerli dostlar. Haftalık grafikte aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin başlama ihtimalinin yüksek olduğunu görüyoruz. Aylık grafiğe indiğimizde hareketli ortalamanın altında kalmaya başlamış. Yani Kontrolmatik'te önümüzdeki günlerde değerli dostlar ilk destek seviyemiz iki yüz yirmi bir T L'ler olacaktır. Kontrolmatik eğer iki yüz yirmi bir T L'nin altında hareket etmeye başlar ise o zaman fiyatın yönü yüz yetmiş dokuz T L'ye kadar hareket edebilir. Kontrolmatik'te yatırım olan dostlarımız için yaklaşık olarak yüzde yirmi beşlik zararı daha bizlere ifade eder. Genel görüntünün zayıf olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Kontrolmatik'te yerini aldı. Sebebi son dönemlerde gelen buradaki hacimli çıkışlar ve fiyatın direnç seviyesi olan üç yüz on dört T L'nin üstünde hareket edemiyor olması bizlere bu hissede artık fiyatın aşağı yönlü hareket etme riskinin ihtimalinin yüksek olduğunu hatırlatır değerli dostlar. Ama sonuç olarak bu bir teknik analizdir. Yine hatırlatmakta fayda görüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir.
Önümüzdeki günlerde aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşme ihtimalinin var olduğunu öngördüğüm hisseler arasında Alarko Holding de yerini aldı değerli dostlar. Şimdi bakın, Alarko Holding geçtiğimiz yıllarda güzel kar getirisi olan şirketlerden birisi. Destek direnç seviyelerini sizlere hemen göstereyim. yüz on sekiz T L desteği var imiş ancak tutunamadığını görüyoruz. Özellikle son dönemlerde geçtiğimiz haftalarda gelen hacimli satışlar iyi bir sinyali bize vermez. Satış haftasının geçtiğimiz hafta olduğunu size söyleyebilirim. Genel görüntünün zayıf olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde değerli dostlar Alarko'da yüz on dokuz T L'ler direnç seviyesi olacak. Üstünde hareket etmeye başlar ise o zaman yüz otuz altılar gelebilir. yüz on dokuz T L'nin üstünde hareket etmeye başlar ise yüz otuz altı T L'leri hedefleyebilir. Ancak genel görüntünün aşağı yönlü hareket etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Alarko'nun yer almasının temelinde değerli dostlar geçtiğimiz hafta gelen buradaki yüksek hacimli satış bizlere artık Alarko'da aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etme riskinin var olduğunu söyler. Ciddi hacimli satışlar bize bundan sonraki süreçte Alarko'da fiyatın yönünün yüz dört T L'ye dönebileceği, bu da yüzde on ikilik zararı ifade eder. Eğer yüz dört T L desteği çalışmaz ise Alarko'da seksen dört T L'ye kadar fiyat inebilir. Bunun sonucu olarak da yatırımcısı yüzde yirmi sekizlik oranda zarar etme ihtimaline sahip olacak değerli dostlar. Alarko'nun genel görüntüsüne baktığımızda artık bundan sonraki süreçte yatırımcısının kar alması gereken şirketler arasında olduğunu görüyoruz. Ama tabii ki teknik analize göre bu yorumu yapmaktayım. Yatırım tavsiyesi değildir. Aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin devam edeceğini düşündüğüm diğer hissemiz Oba Makarnacılık. Geçtiğimiz haftalarda piyasaya açılmış şirketlerden birisi. Mart iki bin yirmi dörtte kırk yedi T L'den piyasaya açılmış, ardından zirve noktası olarak altmış dokuz T L'ye kadar ulaşmış. Daha sonra ciddi hacim satışların geldiğini görüyoruz. Aynı burada olduğu. Şimdi Oba Makarnacılık'ta önemli direnç seviyesi var değerli dostlar. kırk dokuz T L'lerdir ki buradan artık satış teyidinin alındığını görüyoruz. Bundan sonraki süreçte Oba Makarnacılık'ta kırk üç T L desteği çok önemli olacak. Oba Makarnacılık'ta değerli dostlar yatırım olan dostlarımız şunu hatırlamaları gerekir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söylemekte fayda görüyorum. kırk üç T L'nin altında fiyat hareketliliği gelmeye başlar ise değerli dostlar Oba Makarnacılık'ta satışlar derinleşebilir. Sonuç olarak fiyatın nereye ineceğini şu anda kestirmek çok zor. Ama şunu söyleyebilirim. Oba Makarnacılık grafiğini beğenmediğim hisseler arasında yer aldı değerli dostlar. Sebebi bakın buradaki ciddi hacimli satış. Bundan sonraki süreçte Oba Makarnacılık'ta kırk dokuz T L'ler ciddi direnç seviyesi olacak. Bize bu görüntü bunu hatırlatır. Yani Oba Makarnacılık'ta yeniden yükseliş trendinin başlayabilmesi için fiyatın mutlaka kırk dokuz elli T L'nin üstünde hareket ediyor olmasına ihtiyacımız olacak. Ancak genel görüntünün haftalık grafikte aşağı yönlü olduğunu, kırk üç T L desteğinin ciddi anlamda öneme sahip olduğunu, önem taşıdığını bu grafik bizlere söylüyor değerli dostlar. Yani düşüşün derinleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Oba Makarnacılık'ta yerini aldı. Henüz maliyet düşürmek için uygun seviyelerde değiliz. Fiyatını mutlaka kırk dokuz T L'nin üstüne atmalı ki Oba Makarnacılık'ta da maliyet düşürmeye başlanılabilir. Sonuç olarak genel görüntünün zayıf olduğunu, aşağı yönlü hareket etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Oba makarnacılıkta yerini almış oldu değerli dostlar. Diğer hissemiz T N Z T P. iki bin yirmi üç Ocak ayında on bir T L'den piyasaya girmiş, ardından yetmiş beş T L'ye kadar ulaşmış. Buradaki yetmiş beş T L direnci değerli dostlar ciddi bir şekilde çalışmış. Fiyatın yönünü aşağı doğru hareket ettirmiş. Yeniden destek seviyesinden tepki alarak yetmiş beş T L'ye doğru bir fiyat hareketliği gerçekleştirmeye çalışmış ancak satışla karşılaşmış. Genel görüntünün aşağı yönlü hareket etme riskinin yüksek olduğunu sizlere söyleyebilirim değerli dostlar. Bu grafik bizlere artık T N Z T P'de satış trendinin başlama ihtimalinin yüksek olduğunu söyler. Önümüzde ilk destek seviyesi olarak altmış T L'ler var. altmış T L desteği önemli olacak. Çalışamaz ise, tutunamaz ise yönün elli beş T L'lere kadar inme riski var. elli beş T L'de çalışamaz ise fiyatın yönü otuz dokuz T L'ye kadar inebilir. Bu da yaklaşık olarak yüzde otuz altılık bir zararı bizlere ifade eder. T N Z T P şu anda işlem yapmak için uygun olmayan şirketler arasında grafiğine göre, teknik analizine göre yer almış oldu. Buradaki genel görüntü bana aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşeceği imajını uyandırdı değerli dostlar. Fiyatın aşağı yönlü hareket edeceğini düşündüğüm, grafiğini beğenmediğim hisseler arasında T N Z T P'de yerini almış oldu. Dediğim gibi olası bir aşağı yönlü fiyat hareketliğinde otuz dokuz T L'ye kadar fiyat inebilir. Bu da otuz yedi, yüzde otuz yedilik bir zarar potansiyelinin var olduğunu bizlere ifade eder. Ama tabii ki değerli dostlar, buradaki görüntüler, buradaki yorumlar tamamen teknik analizden ibarettir. Yatırım tavsiyesi değildir. Diğer hissemiz Prizma Matbaacılığa baktığımızda aynı şekilde bu da geçtiğimiz yıllarda üç T L'den başlattığı yükseliş trendini altmış üç T L'ye kadar yükseltmiş. Daha sonraki süreçte ciddi satışlar gelerek aşağı yönlü bir fiyat hareketliği göstermiş. Ardından yirmi yedi T L'den desteğini alarak yeniden altmış üç T L'ye kadar fiyat hareketliği gösterme çabasına girmiş. Fiyatı altmış beş T L'den red alarak aşağı yönlü bir seyir göstermiş. Şu anda fiyatı elli T L'lerden fiyatlanmakta. Haftalık bazda hala destek seviyesinin üstünde tutunduğunu görüyoruz. Prizma eğer destek seviyesi olan kırk dokuz T L'yi kaybeder ise satışın yönü derinleşebilir. İlk destek seviyemiz olan kırk bir T L'ye kadar fiyat gelebilir değerli dostlar. İyi takip etmenizde fayda var. Aşağı yönlü bir olası fiyat hareketliliğinde yüzde yirmilik zarar potansiyelinin var olduğunu görüyoruz. kırk bir T L desteği de çalışmaz ise yeniden değerli dostlar buradaki destek seviyesi olan yirmi yedi T L'ye kadar inebilir. Bu da yaklaşık olarak yüzde kırk beşlik bir zararı bizlere ifade eder. Prizma'da önümüzdeki günlerde yatırımcılarına zarar ettirme potansiyeli yüksek olduğunu düşündüğüm hisseler arasında yerini almış oldu değerli dostlar. Prizma'da direnç seviyesinin altmış üç T L'ler olduğunu görüyoruz. Eğer Prizma haftalık bazda altmış beş T L'nin üstünde fiyat hareketliliği göstermeye başlar ise o zaman yükseliş trendi devam eder diye düşünebiliriz. Ancak şu anda baktığımızda bunun için henüz erken, düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Aşağı yönlü fiyat hareketliliğinin derinleşme ihtimali yüksek olduğunu düşündüğüm bir uyumsuzluk da var. Ama tabii ki bu bir teknik analizdir.
Yatırım tavsiyesi değildir. Sonuç olarak değerli dostlar, sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu analizlerde elimizden geldiğimizce kendimizi hangi hisselerden korumalıyız, paramızı, sermayemizi hangi hisselere yatırmamalıyız tarzında teknik analizine göre tabii ki bir yorum yapmış olduk. Diğer hissemiz Binho fiyat hareketliliğini yüz otuz üç T L'den başlatmış. Ardından yükseliş trendi girmiş. Daha sonraki süreçte buradaki zirve noktası olan yedi yüz on dört T L'lerden satış görmüş. Şimdi buna bir yeni destek direnç çizelim. Binho'da direnç seviyesi değerli dostlar altı yüz dört T L'ler olacak. altı yüz dört T L geçilemediği sürece Binho'da haftalık düşüş trendinin kırılması teyidi gelemeyecek. Genel görüntüsünün kötü olduğunu düşündüğüm, zayıf olduğunu düşündüğüm hisseler arasında Binho'nun yer almasının temelinde ne var değerli dostlar? Hemen size onu da anlatayım. Özellikle düşüş trend teyidi var. Burada satıcı bir alan var. Binho'da önümüzdeki günlerde dört yüz dört T L desteği önemli olacak. Eğer dört yüz dört T L desteği çalışmaz ise fiyat düşüşü, satışlar derinleşebilir. Binho'da son haftalarda gelen hacimli satışlar işlerin pek de yolunda gitmediğini bizlere söyler değerli dostlar. Eğer dört yüz beş T L'ye kadar bir fiyat hareketliliği gelirse yüzde on altılık bir zararı yakın vadede bizlere ifade eder. Tutunamaz ise üç yüz seksen altı T L'ye kadar fiyat hareketliliği gelebilir. Bu da yüzde yirmi yirmi birlik zararı önümüzdeki günlerde Binho'da geleceğini bizlere söyler değerli dostlar. Binho genel anlamda benim çok da beğenmediğim şirketler arasında yer alır ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşümdür, kişisel analizdir. Değerli dostlar, bu hisseler çok zarar edecek serisinin üçüncü bölümünün de burada sonuna gelmiş olduk. Daha fazla analizin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü bahsettiğim gibi YouTuber'ların gerisinde kaldık. Bu bizler için dezavantajlı bir durum. Görüyorum ki uçacak kaçacak hisselerin verildiği YouTube kanalları ciddi anlamda rağbet görmekte ama elimden geldiğince sizlere daha gerçekçi bu piyasalarda kaybedilebilirliğin var olduğunu size gösterme çabasındayım. Piyasaya giren herkes para kazanamayacak. Piyasaya giren insanların çoğunun da para kaybedeceğini sizlere elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Piyasalarda işlem yapanların çoğunun para kazanma hırsıyla işlem yaptığını, aslında yanlış kararlar verirseniz nasıl zararlar edebileceğinizi elimden geldiğince değerli dostlar bu analizlerle sizlere göstermeye çalıştım. Temel amacım bu idi. Umarım bu analizler amacına ulaşmış olur. Sizler de bu analizlerden faydalanmış olursunuz değerli dostlar. Kanalı beğenip paylaşıp ve abone olarak desteğinizi eksik etmezseniz değerli dostlar, ben de elimden geldiğince önümüzdeki günlerde bu analizlerin devamının geleceğini sizlere teyit ediyorum. Trader'ın El kitabından mutlaka faydalanın. Katıl grubundaki hisselerden faydalanın. Tabii ki onlar da yatırım tavsiyesi değildir ama sonuç olarak katıl grubunda da yükseliş trendinin hakim olduğunu düşündüğüm hisseleri paylaşmaya çalışıyorum. Katıl grubundaki analizleri de inceleyebilirsiniz. Değerli dostlar, yeni analizlerde daha karlı günlerde görüşmek dileğiyle şimdilik benden bu kadar. Hepinize bol kazançlar.